Tenhalaştı demin boş boşuna.
Bana bakarsan
Gençler, müsaade edin, müsaade edin abi. Abi müsaade edin. Müsaade edin. Gel abi. Gel. Gel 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 gel.
Yerli ve milli gururumuz Togg bugün itibariyle Kütahya'mızda. Tabii yerli ve milli teknoloji içerisinde yapılan hamlelerin en önemlilerinden biri Togg. Bu ülkenin, bu milletin 60 yıllık bir rüyası bu. Hakikaten bizi yıllarca, on yıllarca bir şekilde komplekse mahkum eden, bizi bir şey yapamaz, bir şey üretemez, bir şey beceremez bir millet olarak kendimizi hissetmemize yol açan, bütün o engelleri kaldıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bu vesileyle tekrar teşekkür etmemiz lazım. Hakikaten Türkiye'deki pek çok devrime imza atmış Sayın Cumhurbaşkanımızın en büyük devrimi bu millete olan özgüveni tekrar kazandırmış olmasıdır. Bu millet her şeyi becerebilir. Yeter ki dış mihraklar onları bir şekilde kandırmasın, onları bir şekilde birbirine düşürmesin. Biz bu birliğimizi beraberliğimizi muhafaza ettikçe inşallah nice TOGG'lara, nice başarılara, nice teknoloji hamlelerine hep beraber adımlar atacağız. Ve bu ülkeyi, bu milleti dünyanın gözünde çok büyük bir millet, çok büyük bir devlet haline tekrar getireceğiz. Kendi tarihimize yakışır bir millet olmayı, kendi tarihimize yakışır bir devlet olmayı yine hep beraber başaracağız. Ben hakikaten bu TOGG'da çalışan, bütün bu ürünü ortaya çıkarmak için gecesini gündüzüne katan, buna destek veren bütün herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu ülkenin hakikaten bir kırılma noktası. İnşallah bundan sonraki süreç bundan daha fazla, daha ileri gidecek bir atılım hamlelerine sahne olacaktır. Mevlam milletimizin, memleketimizin yardımcısı olsun.
Elhamdülillah yerli ve milli gururumuz, Togg'umuz Kütahya'mızda halkımızla buluştu. Şu anda AK Parti İl Başkanlığımızın önünde halkımızın yoğun bu teveccühüyle karşı karşıya. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde Türkiye'mizin güçlü yürüyüşü devam edecek. Bunlar daha başlangıç. Ben her zaman söylüyorum, bunlar filmin fragmanı. İnşallah 14 Mayıs sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde asıl film başlayacak. Daha güçlü, daha büyüyen, daha gelişen bir Türkiye hep birlikte inşallah izleteceğiz vatandaşımıza. Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Tüm halkımızla birlikte.
Çok güzel, çok yani insanı gerçekten çok mutlu eden bir şey. Türklerin böyle bir şey yapmış olması. Ben tebrik, eli emeği olan herkesi tebrik ederim.
Gerçekten gerçekten çok güzel. Yani emeği geçenlerin hepsine teşekkür ederiz. Gurur verici bir şey. Yani tebrik ediyorum.
Evet, nasip olursa çıktı. Bu ay içinde gelmesini bekliyoruz. Mayıs ayı teslimat. Anadolu kırmızısı aldık. İçi bej renkli. Gurur duyuyoruz. Heyecanla bekliyoruz bir an önce gelsin diye. İnşallah o geldiği günde heyecanımızı sizlerle paylaşırız.